İnancına, camisine, mektebine, medresesine, tekkesine, zikrine, fikrine, kıyafetine, şeriatına karışan yok.
بيصور بهجمات.
Asayiş Berkemal. Köylü köyünde, şehirli kendi işinde, istediği ülkeye yasaksız sefer, meccani okumalar, meccani mektepler, meccani hastaneler, kırtasiyesiz saatinde biten işler, zulümsüz kanunlar, uzamayan mahkemeler. <laughs> Yetişmez mi?
Yetişir efendim.
Efendim?
Hepsini koydunuz içine.
Türkiye idare ediyorsa Türkiye idare etsin. Türkiye idare etmiyor burayı. Kıbrıs'taki efendim uydurma partilere efendim meydan bırakıyor. Siz seçin kendinizden adam ve siz memleketi idare edin. Yalnız biz burada sizin üzerinizde hakim olacağız. Bu bir yani hür bir memleket idaresi değildir. Biz demek ki bugün Türkiye'nin mandası altındayız. Veyahut kolonisi gibiyiz. Ve 40 senedir ne Türkiye muvaffak olabildi burada, ne bizim insanımız Türkiye'nin idaresine alışabildi. Böyle olunca bir çare bulmamız lazımdır. Milletlerin efendim hukukunu koruyabilmek için UN kurulmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. UN kurulmuş. Peki UN insan topluluklarının haklarını gözetmek ve onlara haklarını haklarına sahiplik vermek için kurulmuş olan bir dünya teşkilatıdır. Şimdi biz de madem ki Kıbrıs'tayız, Kıbrıs'ta iki cemaat var diyorlar. Kıbrıs'taki cemaat efendim tabii evvelinden itibaren belki 500 seneden fazla oluyor. Bu idare bu memleketten Rum yani Hristiyan ve Müslümanlar burada bulunuyor ve yaşıyorlardı. Hiç şimdiki kadar arada soğukluk ve kırgınlık, kavga, dövüş olmamıştı. Bunu iki tarafın fanatik kişileri efendim bu hale soktular. Rumların fanatikleriyle Türklerin fanatikleri. Ve bu koku nereden gelir?
Galiba.
Tıkandı. Kuyu tıkandı.
Hı?
Kuyu tıkanmıştır. Kuyu tıkandı. Doldu.
Allah. Ha. Böyle olduğu vakitte şimdi biz UN teşkilatının bu Kıbrıs davasına efendim müdahale etmesini ve iki tarafın ne istediklerini sorup öğrenmesi lazımdır. Böyle olunca biz de burada bulunan Müslüman cemaati istiyoruz ki biz Kıbrıs'ta dine dayalı bir kantonumuz bulunsun. Devlete karışmayacağız. Kanton olarak Kıbrıs'ın ikiye bölünmesini isteriz. Ne efendim Rum tarafı devletim diyecek, ne de Türk tarafı devletim diyecek. Lakin Kıbrıs devleti iki kantondan ibaret bir devlet yazılsın istiyoruz.
Türk kantonu efendim şimali olsun. Veyahut da Türklerin bütün ada üzerinde efendim bulundukları yerlerde ya Rum'a bağlı olmalarını isteyecekler veyahut İslam'a dayalı, dine dayalı olan kısmı tercih edeceklerdir. Biz arzu halimizi, yani halimizi anlatıyoruz ki 40 sene oldu bu hareket olalı, biz burada bir şey kazanamadık. 40 sene evvelki efendim seviyemize de gelemedik. Aşağıya düştük, yukarı çıkamadık. Bizim şimdi düşüncemiz budur ki bu memleketi efendim eskiden kendi idaresine almış olan efendim İngiltere UK Krallığı ve İmparatorluğu'nun biz burada bir kolonisiydik. Koloni olaraktan efendim biz burada rahat yaşadık. Ta ki Rumlar,
Evet.
ta ki
Tamam.
Rumlar efendim Enosi desin, Kıbrıs bu Türkler de efendim Türkiye desin. Türkiye birleşecek. İkisi de tecrübe etti. Ne biri Rumlarla Enosis yapmak için yaptığını beğendi. Şimdiki olan nesiller kendi babalarının, dedelerinin yapmış olduğu bu fanatikliği bugün kabul etmiyor.
Sökmedi yani. Yürümedi. Türkler de Türkiye ile birleşelim dediler. Ve rahat oluruz. Türkler de Türkiye'nin buraya gelmesiyle istediklerini bulamadılar. Belki ellerindekini kaybettiler. Öyle olduğu vakitte bizim yapacağımız eski ustamızı çağıralım, gel bizi idare et. Çünkü bizi ne Yunanistan idare edebildi, ne Türkiye idare edebildi, ne Kıbrıs'taki kurulmuş olan eğreti hükümet idare edemedi. Sen idare et. Gel buraya al bizi. Bizim isteyeceğimiz budur. Beğenen gelsin. İngiliz idaresinde askerlik yoktur. İngiliz idaresinde <laughs> vergi yoktur.
Vergi.
İngiliz idaresinde parlamento yoktur. Kabine yoktur. Efendim vekillerdir, herze vekilleridir, bilmem kaç yüz, kaç bin efendim müstahdem yoktu. Bütün Kıbrıs'ta müstahdem olarak İngiltere'nin kullandığı efendim hani 100 kişiyi aşmaz. Bu 100 bin kişi müstahdem var bunun içinde. Belki iki tarafı sayarsan yarım milyon müstahdem var. Ne içindir bu adamlar? Ne iş yapıyor? Bürokrasi getirdiler memlekete, içinden çıkılmaz oldu. Millet perişan oldu. Urum'da, İslam'da. <clears throat> Onun için biz eski bize efendim bakan, bizim idaremizi yapan, gözeten İngiliz UK Krallığı'yla Hindistan İmparatorluğu'nun eski <coughs> tertip üzerine yine bizi kabul etsin, gelsin bizi idare etsin.
Amin.
Beğenmeyen memleketten çıksın. İngiliz idaresini beğenmeyen Türk'e gitsin. İngiliz idaresini beğenmeyen Yunanistan'a gitsin. Ne Türk'ü ne Yunan'ı beğenmeyen Avrupa'ya gitsin. Amerika'ya gitsin, Avustralya'ya gitsin.
Beğenen burada dursun. Biz İngiliz dairesi ise isterlerse burada referandum yapsınlar. Temiz bir referandum olacak. İngiliz bizzat kendi gelip baksın. İngiliz'den şikayeti olan yok, ne Türklerin ne Rumların. Çünkü adaleti gözetti. Bütün memur sınıfı da efendim yani 200'ü aşmaz. Şimdi 100.000 müstahdem var. Kırtasiye, bürokrasi hesabı yok. Millet bıktı, usandı. Para vermekten, vergi vermekten, askerlik yapmaktan. İstediklerine peşiman oldular. Değilse yalandır desinler bunlar. Bizim söyleyeceğimiz budur. Sonra Kıbrıs'ta tespit ettiğimiz bir sürü işlerimiz var. Yani Kıbrıs'ın idaresini efendim UK aldığı vakitinde onun bize yapacağı çok hizmetler vardır. Limanları çalıştırabilir. Sivil efendim gemilerin gelip geçmeleri, konmaları, ikmalleri için yer olur. Veyahut donanmalara burada efendim ikmal verilir. Donanmalar burada barınabilir. Memlekete para akar. Yetişen her mahsulümüz satılır, su bile satılır. Askerliği isteyen yazar İngiliz asker olarak kendisine de para verir, ailesine de para verir. Efendim ve seyahat serbestisi var. İş serbestisi var. Efendim, din serbestisi var. Hiçbirisine İngiliz baskı yapmadı. Burada 80 sene İngiliz serbest bıraktı. Çünkü Osmanlı kanunla idare etti burayı.
İşte bu.
İnşallah.
Böyle yaptıklarında çok işler açılır bize. İstediğimizden fazla iş açılacaktır. Alışverişimiz olacaktır. Memleket parlayacaktır. Paramız kıymetli olacaktır. İngiliz'in parası yere düşmez. En yüksek, en kıymetli paradır. Çünkü altın babası odur. Buna istediğin kadar altın da getirebilir. Altın sikke de basabilir. İsteyen kağıt taşır, isteyen altın taşır. Yasağı yoktur. Kilo diye bir şey yok, okka var. Eski ölçüler var. Mecburi bir hizmet yok burada. Serbestsin insanlar. İnsanlar mandıradaki hayvanlar gibi muamele görmez. İstediğin memlekete gidebilirsin. İngiliz pasaportun var. Ne viza istersin, ne viza. Ne kıyafetine karışan var, ne okuduğuna karışan, ne okuttuğuna karışan bir sistem yok burada. Dinimizi tutacağız biz.
İnşallah.
Allah bizi affeylesin. İşte bunları günahımızı efendim çekip cezasını bitirdiysek bu olur.
Amin.
Değilse efendim ne çekecekler var, çeksinler. Bizden söylemesi. Bunun üzerinde Rum olan bu bizim beraber yaşadığımız efendim Hristiyanlar, Otomans dedikleri de bizik. İkimizin arasında bir kavgamız yoktur. Dışarıdan gelenlerimiz bizi kavga ettirdi. Dışarıdan gelen dediğimizde dışarıdaki efkar, bizim aklımıza sokulan. Şimdi biz anladık ki bu iş yürümedi. Daha uğraşırlarsa hepsi mahvolacak. İsraf kapılarını kapayacaktır hükümet. Kendi kendimize yeter bir yer olacaktır burası. Ya Rabbi sen bil.
İnşallah, inşallah.
Ya Rabbi sen bil. Fatiha.